bir birinci Sınıf Felsefe Ders Kitabı Sayfa yetmiş Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Felsefe Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yetmiş. Kim katlanırdı bu yorgun yaşamın yükü altında homurdanıp terlemeye, ölümden sonraki bir şeyin korkusu olmasaydı? Sınırlarını bir geçenin bir daha dönmediği o bilinmeyen ülkenin korkusu kafamızı karıştırıp bizleri, tanımadığımız dertlere koşup gitmektense, başımızdakilere katlanmak zorunda bırakmasaydı. Cevap, başımızdakilere katlanmak zorunda bırakmasaydı kısmında kendi tercihlerimizin olması gerektiği vurgulanmaktadır. Var olmak ya da olmamak, mesele bu. Gözü dönmüş talihin sapanına, oklarına, için için katlanmak mı daha soylu? Şu fani bedenden sıyrılıp çıktığımızda, göreceğimiz rüyalar bizi duraksatır ister istemez. İşte felaketi onca uzun ömürlü kılan da bu. Kim katlanırdı yoksa zamanın kırbaçlarına, küfürlerine? Cevap, kim katlanırdı yoksa zamanın kırbaçlarına, küfürlerine kısmında insanın doğada özgür olduğunu ve kendisinin özgürlüğüne edilecek her türlü baskı ve hakarete karşı korunması, kendi hakkını savunması gerekliliği vurgulanmaktadır. İşte bundan düşündükçe ödlek olup çıkıyoruz hepimiz. Ve işte böyle kararlılığın doğal rengi. Endişenin soluk gölgesiyle bozuluyor. Buluttan hedef alan büyük ve iddialı atılımlar bu yüzden yörüngesinden sapıyor ve bir girişim olmaktan çıkıyor adları. Hey, o da kim? Güzel Ophelia. Peri kızı, dualarında benim günahlarımı da unutma. Cevap, işte bunları düşündükçe ödlek olup çıkıyoruz hepimiz, kısmında insanın korkularından sıyrılarak eylemlerinde doğuştan getirdiği seçim haklarını kullanmasının gerekliliği vurgulanmaktadır. bir birinci Sınıf Felsefe Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Sayfa yetmiş Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.